Müthiş bir içerik çekeceğiz. Merhaba arkadaşlar and welcome to my channel. Bugün Lemon Academy'nin katkılarıyla İngiltere'de dil okullarını gezeceğiz. Sizlere dil okullarına nasıl gelinir süreçlerden bahsedeceğiz. Öğrencilerle konuşacağız ve okulları tanıtacağız. Aynı zamanda aşağıda açıklama kısmında bir link bıraktım. Oradan da hemen kayıt olabilirsiniz. İlk durağımız bugün Manchester. Malvern International Dil Okulu'na geldik. Burası Communicate School olarak geçiyor. Çok fazla gevezelik yapmadan videomuza başlayalım. Arkadaşlar, şu an yanımda Malvern International ekibinden Gabriel var. Ona bir takım sorular soracağız. Hi Gabriel, how are you doing?
Hi, I'm good. How are you?
I'm great, thank you so much. There are some students out there who want to know how to get here and what the school is like.
Yeah.
So I want to ask you a couple of questions.
Of course, yeah.
First of all, can you tell me a little bit about the school?
Yeah, so we're based in the heart of Manchester, so we're super easy to get to on like public transport and things like that. We're a really friendly English language school. We have students all the way from beginner level up to advanced, so there's classes for everyone here.
Okay, that sounds pretty good. That was <laughs> pretty short and on point. <laughs> I like that. My second question would be, what is life in Manchester like?
Life in Manchester is really exciting. It's a really vibrant city, so there's loads of stuff going on. We have two great universities in the city as well, so there's lots of student life and loads of activities here as well that you can get involved in.
Perfect. So what would you say would be the advantages for someone to come over and actually live for a while here in Manchester?
So Manchester, like I say, there's loads going on. So it's a really great place to immerse yourself in British culture. And as well, it's a little bit smaller than London. So there's a bit more of a community here and it's a bit cheaper as well. So if you're looking for somewhere that's a bit cost effective, but still loads of the advantages of London and loads of the excitement, Manchester's great for that.
That was actually going to be my next question, the cost of living. So how much would I have to pay for rent, let's say, here? And how would you compare it to London?
Rent is definitely cheaper than London. I'd say for our residents, so our student residents, it's £270 a week. And it's really nice. You get an ensuite bathroom with that and like a shared kitchen living room. And our homestays are about £210 a week, so where you go and live with a family as well.
Okay, sounds so nice. Arkadaşlar, şu anda yanımda dil okulunun öğrencileri Furkan ve Mert var. Onlara birkaç tane soru soracağız. Bakalım hayat burada nasılmış, nasıl gelmişler, nasıl vizelerini almışlar, bütün bunları merak ediyoruz tabii ki. İlk olarak Furkan'la başlayacağım. Furkan, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, merhaba.
Teşekkürler ya, ben de iyiyim.
<laughs>
<laughs> Furkan, ilk olarak merak ettiğim şey, Manchester'a gelmeye nasıl karar verdin?
İngiltere için bir adım atmaya karar verdim ve Lemon Academy'yi araştırıp buldum. Lemon Academy ile görüştük ve İngiltere için hemen işlemlere başladık. Onlar da bana birkaç yeri tavsiye ettiler ama Londra ile Manchester arasında gidip geldim. En sonunda daha uygun olacağı için Manchester'ı seçtim.
Mert'ciğim, neden Manchester? Neden yahu, anlat bize.
Neden Manchester? İlk önce başta tabii ekonomik anlamda Daha uygun olduğu için Manchester tabii ki. Ama Londra'ya göre tabii.
Londra'ya göre.
Sonrasında ise daha fazla İngilizlerin bulunduğu, daha az saf bir karmaşanın olduğu bir şehir olduğu için Manchester tabii ki. Daha yeni geldim bu arada. Tecrübe sahibi çok fazla değilim ama ilk izlenim olarak gayet güzel bir şehir.
Hı hı. Sen de Lemon Academy katkılarıyla geldin.
Tabii Lemon Academy katkılarıyla geldim. Yani İngiltere'den insanlar biraz korkuyor açıkçası.
Hı hı.
Gelmek için, eğitim için. Ama bunun için tabii kolay bir süreç olmadı diyebilirim ama Lemon Academy bu konuda yardımları oldu.
Hı hı.
Manchester için söyleyeceğim şeyler daha tecrübe edinemedim ama geldiğimde gayet iyi buldum. Şehir küçük, her yer ulaşılabilir. İnsanlar güler yüzlü, daha karmaşasız, ulaşımı kolay diyebilirim. Bu konuda gayet güzel bir şehir.
Güzel. Bir sonraki sorumda günlük hayat nasıl burada? Yani ben buraya geldim. Günüm nasıl geçecek bir öğrenci olarak? Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Bir anlatsana.
Şimdi okuldan bahsedeyim önce. Burada okulun hafta içi aktiviteleri var aslında.
Hı hı.
Her gün bir yeri tanıtım amaçlı. Ama daha çok öğrencilerin ve benim de ilgimi çeken kısmı hafta sonu aktiviteleri. Çünkü anlaşmalı oldukları bir tur şirketi var. Bizim okul ve diğer dil okullarıyla birlikte bir gezi ayarlanıyor hafta sonu için farklı bir şehire, mesela bir hafta sonu Liverpool'a, bir hafta sonu Oxford'a gidilebiliyor. Öyle o gezileri kaçırmamaya çalışıyorum. Çünkü buraya gelmişken mümkün olduğunca farklı şehirleri görmek istiyorum. Bir öyle geçiyor biraz zaman. Bir de burada zaten eğitim gördüğümüz sürece bir çevremiz oluşuyor. Burada arkadaş hem okul içi hem okul dışı beraber vakit geçirdiğimiz. Benim de okul dışında ev arkadaşlarım var. Ev arkadaşlarım ve başka Türk iki arkadaşım daha var. Onlarla görüşüyorum. Buranın zaten biliyorsunuz Manchester'ın en büyük avantajlarından biri statlar burada. Yani uygun bilet bulabilirsek maça gidebiliriz.
Futbol mu?
Evet.
Okey.
Old Trafford burada, Etihad Stadium burada, yani Manchester United ve City takip edenler zaten maça gitmek için büyük bir fırsat burada olmak.
Güzel.
Ve gece hayatı da burada çok hareketli. Yani clublar, publar burada hafta sonu özellikle cumartesi akşamları evde insan bulamazsınız. Yani herkes sokakta.
Hmm.
Yani Manchester'ın hareketli bir gece hayatı da var. Onu, aktivite olarak öyle, onu da söyleyebilirim.
Güzel, güzel. Tamam. Peki yeni geldiğini söyledim. Birkaç gün oldu sanırım. İlk yani eğitimden ilk izlenimin nelerdir? Yani nasıl bir eğitim burası? Nasıl beğendin mi? Hoşuna gidiyor mu? Anlaşılır mı? Keyifli mi?
Geldiğimde bayağı korkuyordum. Dedim <laughs> tanıdık çıkmayabilir. Furkan'ı gördüm. Okulda tek Türk oydu. Yani çekiniyordum açıkçası. Bu arada konuşmak biraz benim için zordu. İletişim zordu. Ama gayet iyi insanlar, gayet güler yüzlü. Okula geldiğimde iyi karşılıyorlar. Anlatmaya çalışıyorlar. Ne yapmamız gerektiğini, nasıl davranmamız gerektiğini. Biraz da burada dil öğrenmekten daha çok biraz da kültür de farklı.
Hı.
Kültürü öğrenmek de biraz yoruyor insanı. Yormuyor gerçi ama ya farklı bir kültür Türkiye'ye göre. O yüzden yani bunu öğrenmek de biraz zor. Ama geldiğimizde iyi karşılıyorlar. Hiç kimsenin bizde bir problemi yok.
Yani gayet hoşgörülüler. Ön yargılı geldim çünkü. Bayağı kendimi kasmıştım gelmeden. Bunda da Furkan'ın katkıları var çünkü o biraz daha deneyimli, öğretiyor. Bu konuda yardımcı oluyor bana. Okulun eğitimi konusunda eğlenceli dersler, daha çok birlikte öğrenmeye dayalı. O yüzden bir problem yaşamadım. Şu an 3 gününe bakarsan gayet iyi gidiyor.
Güzel, güzel. Teşekkür ederim o zaman ben arkadaşlarıma. Biraz devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar, Malvern International sadece yetişkinler için değil, aynı zamanda 12-18 yaş arası gençler için de üniversitede yaz kampları sunuyor. Şu anda Manchester Metropolitan University'deyiz. Gelin birlikte görelim. Öğrenciler aile yanı konaklamasının yanı sıra aynı zamanda yurtlarda konaklayabiliyorlar. Bakalım yurtlardaki odalar nasıl? Ben az önce gördüm. <laughs> İnanılmaz. Gelin siz de görün. Bakın şuna bakın. Şuna bakın ya. Şuna bakın ya. Normalde bu tarz yerlerde, yurtlarda işte ne bileyim mutfaklar veya tuvaletler, banyolar böyle paylaşımlı falan olur ya. İnanılmaz. Her oda bu güzellikte. Ben mesela şu anda <laughs> öğrenci olasım geldi. Çok iyi. Bir de banyoyu göstereyim, gel. Voila. Arkadaşlar, şu anda da University of London'dayız. Garden Hall'da. İçeriye girmeden önce şuranın bir güzelliğine bir bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, Malvern International'ın Londra kampüsünden selamlar. Manchester'ı zaten yeterince gezdik. Biraz da buraya göz atalım dedik. Yanımda da Samet Karaman var şu anda. Türkiye ve Avrupa, yok Doğu Avrupa temsilcisiydin değil mi? Tamam, <laughs> birazcık bahsetsene. Sen kimsin bu arada? Ne yapıyorsun?
Tamam. Öncelikle hoş geldin Reşat.
Selam.
Selam. Biraz Malvern'dan bahsedeyim ben. Malvern İngiltere'nin en köklü dil okullarından biri. Senin de gezdiğin üzere Londra'da ve Manchester'da kampüslerimiz var. Bu kampüslerde yetişkinlere yönelik genel İngilizce kursları, sınav hazırlık kursları gibi birçok programımız mevcut. Bir de junior dediğimiz genellikle daha genç yaş öğrenciler için 12-18 yaş arası öğrenciler için yaz kamplarımız var. Genellikle bu yaz kampları üniversiteler içerisinde düzenleniyor.
Onları da yine seninle beraber ziyaret ediyor olacağız video içerisinde. Bir de İngiltere'de üniversite eğitimi almak isteyen öğrenciler için Foundation dediğimiz hazırlık programlarımız var. Bu programla ilgili de belki daha sonrasında, şimdi çok uzatmaya gerek yok. Video altına küçük bir açıklama koyarız ilgilenen öğrenciler için. İngiltere'de üniversite eğitimi düşünen öğrencilere üniversite hazırlık programlarımız var birçok köklü üniversite için.
Tamam, süper. Teşekkür ederim Samet. Biz de biraz gezelim, görelim. Evet arkadaşlar, şu anda yanımızda Londra kampüsünde Ayşe ile Ali var. Birkaç soru soracağım kendilerine. İlk olarak Ayşe, hoş geldin. Nasılsın, her şey yolunda mı?
Teşekkürler, sağ olun. Her şey yolunda, gayet iyi.
Süper. Benim merak ettiklerimin arasında birçok kişi Londra'ya gelmemiş olabilir. O yüzden merak ediyor olabilir. Nasıl bir şehir burası? Yani güzel bir şehir mi? Yoğun bir şehir mi? Atıyorum İstanbul'la kıyasla nasıl bir yer?
Aslında İstanbul'la hemen hemen aynı. Ben Antalya'da yaşıyorum. Antalya'ya göre tabii ki kalabalık. Çok fazla aktivite bulabileceğimiz bir şehir.
Hı hı.
Aynı zamanda tarihi eserleri çok fazla olduğu için gelenler için tavsiye edebileceğim bir yer.
Süper. Peki bir şey daha merak ediyorum. Ben şahsen Alman vatandaşı olduğum için bu konuyu çok iyi <laughs> bilmiyorum ama genel olarak bir sorumuz vize sorusu tabii ki.
Hı hı. Evet.
Vize alma süreci nasıl oldu? Hangi şirketle geldin? Nasıl bir süreç geçirdin? Ben onu merak ediyorum.
Ben hemen hemen 2 yıldan beri vize alıyorum. Önce turistik vizeyle başladım. Her 6 ayda bir vize aldım. Ama hiçbir sıkıntıyla karşılaşmadım. Direkt bana vizeyi verdiler. Hatta internet üzerinden kendim başvurdum. Bütün vize aşamalarını. Herhangi bir sorun yaşamadım. Aslında buradaki önemli nokta sanırım doğru cevap vermek ve doğru bilgileri vermek.
Hı hı.
Ondan sonrası zaten gayet kolay ilerledi.
Peki İngiltere'ye vize almakla ilgili sıkıntı yaşayan insanlarla karşılaşıyor musun hiç? Ya da burada tanıştığın Türk öğrencilerle bu sohbeti yaptığında? Şu yüzden soruyorum çünkü Almanya gibi ülkelere Schengen konusunda başvuru yapıldığında sürekli böyle sorunlar, sıkıntılar çıktığını duyabiliyorum.
Hı hı.
Sürekli demeyeyim de yani rastlanıyor.
Hı hı.
Sorunlarla karşı karşıya kalıyor insanlar.
Hı hı.
İngiltere bana sanki çok daha kolay, çok daha hani prosedüre uygun bir yani adımlar atıldığında aslında vize garanti gibi bir şey gibi geliyor bana. En azından benim hissettiğim şey o.
Aynen ben de onu düşünüyorum. Şöyle, İngiltere zaten eğitim yeri, eğitim merkezi. Bence eğitim için gelen bütün öğrencilere vize veriliyor.
Hı hı.
Amaç eğitimse tabii ki.
Hı hı.
Duyduğuma göre de bizim aldığımız, bu okuldan aldığımız sertifikalarda devam, devamsızlık oranı bile yazılıyor.
Aa, okey.
Evet, bu bence eğitimde güzel bir nokta. Öğrencinin her alanı değerlendiriliyor. Bence hiçbir sıkıntı yaşamayacaklar öğrenciler. Özellikle eğitim için geliyorsa ama tabii ki hani bazı aksak yönler olabilir. Onu da firmalar size söylüyor. Şu belgeniz eksik, lütfen tamamlayın diyor. Siz tamamladıktan sonra da yaklaşık ben 3 hafta içerisinde bütün vizelerimi aldım.
Ha, süper. Ali'cim, bir öğrencinin günlük hayatı nasıl geçiyor burada merak ediyorum. Anlat bakalım.
Anlatayım. Sabah 9.15'te okula geliyoruz. 12'de bitiyor okulumuz. Ondan sonra okulun yaptığı belli başlı aktiviteler var.
Hı
Aktivitelere katılıyoruz. Bazen de arkadaşlarımızla işte müze olsun, turistik yerler olsun.
Güzel. Yani müzeye giderim, caz dinlerim, işte entelektüel şeyler yaparım.
Evet.
Asla böyle serserilik yapmam diyorsun.
<laughs> Yok.
<laughs> Okey, peki. Yani peki şey içinde, okul içerisinde böyle aktiviteler falan var mı? Varsa nasıl şeyler mi?
Evet, oluyor. Mesela dün oldu. Paskalya Bayramı için bir parti yaptık.
Yumurta falan mı boyadınız?
Evet, işte oyun oldu falan.
Güzel.
Oyunların sonrasında herkes ödül kazandı. Öyle güzel şeyler oluyor, evet.
E bizi niye çağırmadınız? Bir ödül varsa ne gibi ödüller vardı?
Çok güzel büyük çikolatalar vardı.
Allah Allah ya. Biz dün Manchester'daydık, o yüzden gelemedik.
<laughs> Öyle mi?
Bilseydik biz de gelirdik. Ödül varmış madem, niye gelmedik? <laughs> Bana da söylemiyorsun Samet ya. Neyse. O zaman ben arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Devam edelim turumuza. Arkadaşlar, Londra gibi güzel bir şehirde siz de dil eğitimi veya başka türlü bir üniversite programına katılıp ya da yaz okuluna katılmak istiyorsanız mutlaka aşağıdaki bıraktığım linke tıklayarak Lemon Academy ile buraya gelebilirsiniz. Bu klasik Londra'ya has telefon box'ın içine girip de videoyu kapatmak nasip olacak mıymış diye soruyordum kendime. Nasip oldu. Londra gerçekten çok güzel bir şehir, çok uluslararası bir şehir. Dünyanın birçok yerinden insanlarla tanışabiliyorsunuz. Üniversite ortamı gerçekten harika. İnsanın yeniden öğrenci olası geliyor. Dediğim gibi siz de merak ediyorsanız mutlaka aşağıdaki linke tıklayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Take care.